Merhabalar arkadaşlar, bu videomuzda Ziraat Bankası A T M'sinden kart şifresi değiştirme nasıl yapılır bunu göstereceğiz. A T M üzerinden kart şifresi değiştirebilmek için mevcut şifrenin biliniyor olması gerekir. Bazı banka A T M'lerinde şifremi unuttum seçeneğiyle yeni şifre alınabilir. Şifre değişikliği de yapılabilir. Ziraat Bankası A T M'sine kart şifremizde giriş yaptık. Açılan sayfada ana menü yazan yere tıklıyoruz. Daha sonra bakiye bilgi şifre yazan yere tıklıyoruz. Lütfen yapmak istediğiniz işlemi seçiniz. Şifre değiştirme tıkladık. Finansal güvenlik mesajı devam diyoruz. Kullanmakta olduğumuz şifremizi gireceğiz. dört haneli kart şifremizi girdik. İşlemimiz devam ediyor. Lütfen bekleyin. Daha sonra yeni belirleyeceğimiz şifreye giriyoruz. Ardışık olmayacak. Aynı numaralar olmayacak. Yeni şifremizi tekrar giriyoruz ve işlemimiz devam ediyor. Lütfen bekleyin. Şifre değiştirme yükleme işlemi başarıyla gerçekleşti. Bu şekilde arkadaşlar kart şifrenizi oluşturabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.